Enerjinin güzel bir ışık topu olarak dünyanın merkezinden gelip ayaklarınızın altından başınızın üstüne çıktığını imgeleyin. Siz bu ışık topunun içindesiniz. Ne renk olduğunu fark etmek için kendinize zaman verin. Şimdi evrenin dışına çıktığınızı imgeleyin. Ardından evrenin üstündeki ışığa gittiğinizi imgeleyin. Bu güzel bir ışık. Bu ışığın içinden geçtiğinizi düşünün ve bir başka parlak ışık göreceksiniz. Ve bir tane daha ve bir tane daha, birçok parlak ışık var. İlerlemeye devam edin. Işıklar arasında bir parça karanlık ışık var. Fakat bu sadece bir sonraki ışıktan önceki bir katmandır. Dolayısıyla devam edin. En sonunda muhteşem, büyük ve parlak bir ışık var. Buradan geçin. Buradan geçerken bir enerji göreceksiniz. Jölemsi bir madde. Bu madde gökkuşağının tüm renklerini içinde barındırır. İçinden geçerken renk değiştirdiğini göreceksiniz. Burası yasaların olduğu alandır. Her türden şekil ve renk göreceksiniz. Biraz ileride beyaz, yanar döner bir ışık göreceksiniz. Beyaz, mavi bir renkte, tıpkı bir inci gibi. Bu ışığa gidin. Derin, mavi veya mavi renkteki ışığı geçin. Bu manyetizma yasasıdır. Yaklaştıkça pembe renkte bir sis kümesi görebilirsiniz. Bunu görene kadar ilerlemeye devam edin. Bu şefkat yasasıdır ve sizi özel alana doğru itecektir. Bu incimsi beyaz renkli ışığın dikdörtgen şeklinde bir pencereye benzeyen yerden geldiğini göreceksiniz. Bu pencere gerçekten 7. varoluş seviyesine açılan penceredir. Şimdi buradan geçin, daha da ilerleyin.
Bedeninizde derin, beyazımsı bir parlaklığın olduğunu hissedin. Bunun tüm bedeninizden geçtiğini hissedin. Işık gibi hissedersiniz ama bir ruhu vardır. Bunun içinizden geçtiğini hissedebilirsiniz. Sanki kendi bedeniniz ve bu enerji arasında artık farklılık kalmamış gibidir. Siz tüm yaratılan olursunuz. Merak etmeyin, bedeniniz yok olmayacak. Mükemmel ve sağlıklı olacak. Burada sadece enerji olduğunu hatırlayın. İnsanlar yok, nesneler yok. Dolayısıyla insanlar olduğunu görürseniz daha yukarı çıkın. Burası her şeyin yaratıcısının anında şifaları sağlayan, şifaları yaptığı ve sizin de yaşamınızın tüm yönlerinde yaratım yapabileceğiniz yerdir. Bu süreç ile ilgili bir sorununuz olduğunu fark ederseniz, rahat olduğunuz bir varlıktan sizi 7. seviyeye, her şeyi yaratan yaratıcı enerjiye götürmesi isteyin. Ve o kurtarıcıdan sizi 7. varoluş seviyesine çıkartmasını isteyin. Bu enerjiyi kullanmak sizin doğuştan gelen hakkınızdır.